Otizm bir eksiklik değil, farklılıktır. Biz otizmin farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otizmli evlatlarımızın ve ailelerin her zaman yanındayız. Bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz. Yine bugün kıymetli şairimiz, edebiyatçımız Sabahattin Ali'nin katledilişinin üzerinden 73 yıl geçti. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz. Eserleriyle gönüllerde yaşamaya devam edecek. Değerli basın mensupları, tek adam vesayet rejiminin nasıl bir kuralsızlık, nasıl bir hukuksuzluk demek olduğunu her geçen gün biraz daha iyi görüyoruz. Kuralın olmadığı ülkemizde krallar bir de kralcılar var. Çürüme var, kokuşma var, saray entrikaları var. Pis kokuları lüks otomobillerde burunlarına pudra şekeri çekerek bastırmaya çalışan saray beslemeleri var. Milletin, kadınların, çocukların hakkını, hukukunu tanımayan, adaleti çökerten, milli iradeyi hiçe sayan keyfi yönetim anlayışı ülkede istikrarı ve güveni bitiriyor. Cebimizi, mutfaktaki tenceremizi boşaltıyor. Esnafımızı, çiftçimizi, iş insanlarımızı, çalışanlarımızı, işsizlerimizi, emeklilerimizi canıyla cüzdanı arasına sıkıştırıyor. Devlet krizi, ekonomik kriz ve sağlık krizi iç içe geçti. Şimdi milletimiz büyük bir buhran yaşıyor. Erdoğan'ın şahsım hükümetinin elinde ülkemiz yönetilmiyor, savruluyor. Şahsım hükümeti kural tanımadığı için son birkaç gündür ağır çekim bir ekonomik türbülansın içindeyiz. Her gün biraz daha yoksullaşıyoruz. Her gün sırtımızdaki borç yükü biraz daha ağırlaşıyor. Otokrattan demokrat olmaz. Ne yazık ki bu gerçeği 21. yüzyılın Türkiye'sinde yaşıyoruz. Görüyoruz. Tek adam vesayet rejimi kapkara bir vesayet perdesiyle ülkemizin ufkunu kararttı. Bu ucube rejimin ortakları için artık yasa dışı diye bir mevhum kalmadı. Çünkü ülkede uydukları yasa yok, anayasa yok. Milletimiz kendilerinden desteğini çektikçe Erdoğan'ın şahsım hükümeti her gün biraz daha çamura yatıyor. Her gün biraz daha mızıkçılık yapıyor. Neredeyse milli iradenin tecelligahı olan Gazi Meclisimizi kapatacaklar. Dün meclis iradesine karşı çok büyük bir darbe yaptılar. Darbe sadece tankla, tüfekle, uçakla olmaz. Darbe otokratlara kayyumluk yapan, otokratların büro elemanlığına soyunan, itaatkar, sözde hukukçular eliyle de yapılır.
Ülkemizdeki otokratlaşma sürecinin önemli kilometre taşlarından biri olarak sarayın gördüğü ve saraya güvenlik soruşturması yapma yetkisini veren, devlette kadrolaşmanın önünü açan, milletin fişlenmesine izin veren yasa teklifi çarşamba günü mecliste reddedildi. Meclis iç tüzüğüne göre bu teklifin bir yıl boyunca gündeme alınmaması gerekiyordu. Ama sarayın kibirlisi yine kural tanımadı. Yine çamura yattı. Kendi iradesini meclisin iradesinin önüne koydu. Saray vesayetinin meclis iradesi üzerindeki gölgesi haline gelen kayyum meclis başkanını devreye soktu. Meclisin reddettiği teklifi iç tüzüğe rağmen yeniden görüşülmek üzere ertesi gün gündeme aldı. Gerekçe oylamada hata olması. Oysa oylamada hata falan olmadığını milletimiz açık seçik gördü. AK Parti milletvekilleri oylamaya katılmadı. Oylamaya katılmamak belki de zımni bir irade beyanıydı. Belki de vicdani bir tavırdı. Belki de saraya karşı bir başkaldırıydı. Bunu biz bilemeyiz. Soruşturacaklar, ancak sehven ya da kasten hata yapan biri varsa o da AK Parti'nin görevli grup başkan vekiliydi. Sayın Erdoğan meclis iradesine darbeyle uğraşacağına partisindeki ak ve kara koyunları bulsun. Milletvekillerinin sesine kulak versin. Usulüne uygun yapılan bir oylamada genel kurulda yeterli sayıda AK Parti milletvekilinin neden bulunmadığını bir araştırıversin. Sarayın dayattığı yasa teklifini AK Partili vekillerin neden sahipsiz bıraktığını bir düşünsün. Bizim milletvekillerimiz ve diğer partilerin, muhalefet partilerinin milletvekilleri görevlerini yaptılar. Getirilen düzenlemeyi tertemiz oylarıyla reddettiler. Bu yenilgi karşısında sarayın kibirlisi ne yaptı? Kayyum meclis başkanı aracılığıyla çamura yattı. 2015'te genel seçimi beğenmeyip seçimi yeniletenler, 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybedince mızıkçılık yapanlar hatalarından hiç ders almıyorlar. Dün de milletin seçtiği milletvekillerinin iradesini yok saydılar. Yine çamura yattılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan geçerli bir oylamayı yeniletme kararı aldılar. Milletimize soruyoruz, bu ülkede her şey tek bir kişinin isteğine göre şekillenecekse bu anayasa neden var? Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü neden var?
Madem milletin veya vekillerinin suratınıza attığı her şamarda çamura yatacaktınız, o zaman anayasa ve meclis iç tüzüğüne Erdoğan kazanana kadar hiçbir seçim ve oylama geçerli değildir hükmünü yazın, olsun bitsin. Bir sözümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na pişman ederim diyerek milletimizin vekillerini tehdit etme cüretini siz nereden alıyorsunuz? Kimden alıyorsunuz? Siz kimsiniz de milletin seçtiği vekilleri tehdit ediyorsunuz? Ateş olsanız cürmünüz kadar yer yakarsınız. Siz gidin, sizin ağababanız karşınıza gelsin. İşgal ettiğiniz o koltuğun ilk sahibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinde bile Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine titremiştir. Meclisin hakkını, hukukunu her şeyin üstünde tutmuştur. Meşruiyetin kaynağını sarayda değil, millet iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aramıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk en zor anlarda bile milletvekillerine saygıda en ufak bir kusur etmemiştir. O koltuğun, oturduğunuz o koltuğun böyle bir sorumluluğu ve ağırlığı vardır. Ancak kayyum başkan o koltuğun sorumluluğunu taşıyamamıştır. Maalesef o koltuğu kirletmektedir. Sarayın kibirlisi ve onun sadık bekçisinin müellifleri olduğu ucube tek adam vesayet rejiminde Türkiye anayasal nizamdan sözde anayasalı nizama geçmiştir. Sözde bağımsız yargı olsun, sözde kuvvetler ayrılığı olsun, sözde temel hak ve hürriyetler olsun, sözde parlamento olsun ama özde her yerde sarayın tahakkümü, sarayın vesayeti olsun. Milletin desteğini kaybettikçe saraya ve sadık bekçisine şimdi sözde anayasal rejim bile ağır gelmeye başladı. Artık sözde bir anayasaya bile tahammülleri kalmadı. Sarayın sadık bekçisinin yaptığı Anayasa Mahkemesi kapatılsın çağrısını nereye koyacağız? Bu bağımsız yargıya, temel hak ve hürriyetlere, muhalefete tahammülü olamayan, dikta virüsüyle malul hastalıklı bir zihniyetin tezahüründen başka bir şey değildir. Bu hastalıklı beyinlerde ne millete, ne milli iradeye, ne de milli olan herhangi bir değere maalesef yer yoktur. İstiyorlar ki Türkiye'nin kapısına kilidi vuralım, anahtarı da sarayın bekçisine teslim edelim. Bu zihniyetle, bu anlayışla anayasa tartışmaya kalkıyorlar, ülkeyi yönetmek istiyorlar.
Bu olabilir mi? Tabii ki hayır. Mümkün değil. Yüreği kararmış bu kibir ittifakı meclisin oy birliğiyle kabul ettiği bir uluslararası insan hakları sözleşmesinden koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni bir gece yarısı tek bir imzayla çıkarabiliyorlar. Buna cesaret edebiliyorlar. 132 gün önce atadıkları Merkez Bankası Başkanı'nı tek bir imzayla sarayın kibirlisi görevden alıyor. Yani bu kendi istediğini yapmak için, kendi arzularını tatmin etmek için ekonomiyi türbülansa sokmaktan çekinmiyor. Milleti yoksullaştırmayı umursamıyor bile. Erdoğan şahsım hükümetinin görevde olduğu son 31 ayda 3 TÜİK Başkanı, 3 de Merkez Bankası Başkanı değiştirilmiş. Kuralların ve kurumların tek bir kişinin iradesiyle zırt pırt değiştiği bir ülkede kimse önünü göremez. Yatırım yapamaz. Aşımızla işimizle büyümez. Güven ve istikrar hiç olmaz. Bu nedenle önünü göremediği için milletimiz biz kral değil kural istiyoruz diye haykırıyor. Milletimiz kuralsızlığın, hukuksuzluğun en çok kendi cebini boşalttığını yaşayarak öğrendi. <coughs> Kayınpederle damadın bir olup Merkez Bankası kasasındaki 128 milyar doları yok yere, hiçbir kurala uymadan buharlaştırması ekonomiyi faiz ve döviz baronlarının eline bıraktı. Biz her fırsatta soruyoruz. Bu rezervler kimlere hangi yöntemle verildi? Ortada cevap yok. Daha dün açıklandı, 26 Mart itibariyle Merkez Bankası kasasında kendine ait tek sent döviz rezervi kalmamış. Net rezervler eksi 44,5 milyar dolar. Kasa açık veriyor 44,5 milyar dolar. Ama saray hala istediğini yapabileceğini sanıyor. 128 milyar doların nereye gittiğini soruşturma talimatını verdiği için Merkez Bankası Başkanı'nı bir gece yarısı görevden almaya cüret edebiliyor. Sonra da arkasından uluslararası faiz ve döviz baronlarının önemli bir bankasında çalışan birini kayyum başkan yardımcısı olarak Merkez Bankası'na atamayı da unutmuyor. 19 yılda Türkiye'nin dış borcunu 320 milyar dolar arttırdılar. 450 milyar dolara çıkardılar. 2002'de milli gelirimize oranla %54 olan dış borç yükü 2020'de %63'e sıçradı. %63 bu ülkenin geçmişinde dış borç yükü bu ülkenin geçmişinde yok. Bu tarihi bir rekor.
19 Mart'tan bu yana dolar kurunda 80 kuruş civarında artış oldu. 15 gün içinde dış borcumuzun Türk lirası karşılığını durduk yerde bu gelişme 352 milyar Türk lirası arttırdı. Şimdi bu gelen ilave borç yükünü 24 milyon 257 bin Türk ailesine bölüştürsek her bir ailenin omzuna 14.500 lira ilave borç yüklenmiş olur. Bunu bir de kayınpeder ve damadın, buna bir de kayınpeder ve damadın işledikleri içeriden döviz ve altınla borçlanma günahının kefareti olan aile başına 1210 liralık yükü de eklersek şahsım hükümetinin kaprislerinin, kibirlerinin, yanlışlarının her bir ailemize faturası 15.710 liraya çıkıyor. Peki Erdoğan'ın şahsım hükümeti tüm bu pandemi boyunca ailelere ne kadar destek verdi? Türkiye'de 6 milyon 600 bin aileye vere vere aile başına 1000 lira verebildi. O da tek bir seferlik. Ama beceriksizliğinin, sorumsuzluğunun, keyfiliğinin 2 haftalık maliyetine bir bakın. 6 milyon 600 bin aileye sadece 1000 lira verebilen Erdoğan'ın şahsım hükümeti kapris ve kibir nedeniyle 2 haftada 24 milyon ailenin omuzlarına 15.710 lira yük yükledi. Bunun içinde yeni doğmuş bebekler de var. Yarın bir gün hızlanacak zam dalgasıyla da milletin cebindeki yangını büyütecek. Tüm bu yaşananlara bakınca rahmetli Alparslan Türkeş'e atfedilen şu sözleri anımsamamak elde değil. Beceriksizlikle ihanet arasında kıldan ince bir çizgi vardır. Beceremediğin halde makam ve mevki işgal etmek en büyük ihanettir. Bu vesileyle Sayın Türkeş'i 2 gün sonra gelecek vefatının 24. yıl dönümü münasebetiyle rahmetle anıyoruz. Milletimiz Kibir İttifakı'nın ne yaptığını görüyor. Bunlara notunu veriyor. Bunlardan kurtulup evlerine göndermek için sandık bir an evvel gelsin diye feryat ediyor. Milletimiz kendi evladı asgari ücretle iş bulamazken saray beslemelerinin, danışmanlarının çifter çifter maaşla abad olduğuna şahit oluyor. Sarayda bal tutan parmak yalıyor. Millet evine 1 kilo toz şeker götüremezken saray beslemelerinin lüks arabalarda burunlarına çektikleri pudra şekerlerine bakıp tiksiniyor. Milletimiz haklı olarak soruyor.
Partideki büro elemanları bunları götürüyorsa bu büronun asıl sahipleri acaba neleri götürüyor? Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye soruyorlar. 19 yıl önce milletten emaneti isterken Harun olacağız diyenler bugün Harun oldular. Mücahit olacağız diyenler bugün müteahhit oldular. Ömerleri bulacağız diye yola çıkanlar sonunda karşılarında pudra şekerci Kürşatları buldular. Bu çürümenin muhatapları saraylarından artık milletin sesini duymuyor. Milletin halini görmüyor. Bunlar milleti unuttular. Milletin içine de çıkamıyorlar. Ama biz milletimizle beraberiz. Genel başkanımız ve milletvekillerimiz Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyor. Milletvekili arkadaşlarımızın bir kısmı bu hafta Isparta'daydı. Biz de dün Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası olarak Çankırı'daydık. Çankırılı hemşerilerimiz de tüm milletimiz gibi çok endişeli. Pandemide AK Parti kongrelerini lebalep doldurup caka satanlar ardından ülkeyi önce kızıla boyadılar, sonra da faturasını esnafa kestiler. Esnaflarımız mübarek Ramazan ayında bu kesilen faturanın altından nasıl kalkacağını düşünüyor. Esnaf Ramazan ayında kapanmanın endişesini yaşıyor. Dert çok, destek yok. Çankırılı bir esnafımız haykırıyor. Kira var, vergi var, esnaflıkta her şey masraf. Destek diyor ama hiçbir şeyi sinmiyor. Her şey kara kaplı deftere yazılıyor. İki elemanım vardı, ikisini de göndermek zorunda kaldım. Kafe işleten bir esnafımız, esnaf küçük, sıkıntı büyük diyor. Çiğ köfte satan bir başka esnafımız ise çorba kaynamıyor. Ülkeyi kapatın, bana bakın. Kongrelerde bulaşmayan virüs benim masamda mı bulaşıyor? Sigortamı ödeyemiyorum. Son bir yılda kaybettiğimi söylesem dudaklarınız uçuklar diyor. Başka lokanta sahibi kongre salonları lebalep doldu. Olan lokantacıya oldu diye şikayet ediyor. Mübarek Ramazan ayı gelmeden kara kara düşünen bir başka kesim ise işçilerimiz. 1 milyon 300 bin emekçimizin kısa çalışma ödeneği dünden itibaren sona erdi. 1 milyon 300 bin emekçimizin çoğu ücretsiz izinli olarak günde 47 liraya bunu uzatmayan, bu uygulamayı uzatmayan sarayın şahsım hükümeti tarafından talim etmeye mahkum edildi. Halen ücretsiz izinli 751 bin çalışanımızla beraber yaklaşık 2 milyon işçimiz aileleriyle beraber asgari ücretin yarısı kadar bir ücretle Ramazan ayını geçirmeye çalışacaklar. Bunun hak neresinde?
Bu nasıl bir hukuk? Yandaşa gelince para çok, millete gelince para yok. İşsizlik sigortasında para bitti mi? Hayır. 2021 Şubat ayı itibariyle fonda 98 milyar lira para var. Bu para kimin parası? İşçinin parası. Ama işçilerimizin kendi parasını işçiden esirgeyen bir hükümet var. Allah aşkına bu para bugün kullanılmayacaksa ne zaman kullanılacak? Mübarek Ramazan ayı gelirken sadece esnafımız, işçimiz mi perişan? Hayır, çiftçiler de perişan. Tarım Kredi Kooperatiflerinin ismi olmuş Tarım Tefeci Kooperatifi. Çiftçilerimiz borçları nedeniyle yeniden haciz kıskacında. İcra işlemleri 3 ay süreyle durdurulmuştu. Şimdi süre doldu. Bu 3 aylık sürede tüm ısrarlarımıza rağmen çiftçinin borçlarını yapılandıracak bir düzenleme maalesef yapılmadı. Nedense birileri bu düzenlemeye geçit vermedi. Şimdi çiftçilerimiz yeniden haciz kıskacında. Sanki bu da yetmezmiş gibi Tarım Kredi birçok kooperatiften çiğ süt alımını dün durdurdu. Bir hükümet kendi üreticisine, kendi çiftçisine bu kadar düşman olabilir mi ya? Gerçekten anlaşılır gibi değil. Tüm dünya esnafını, işçisini, çiftçisini salgında paraya boğdu. Amerika Birleşik Devletleri paket üstüne paket açıkladı. Bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri yurttaşlarına 3,5 trilyon dolar destek verdi. O da yetmedi. En son 1,9 trilyon dolarlık yeni bir paket açıkladı. Onun üstüne yeni bir paket daha da yolda. Japon hükümeti yurttaşlarına 782 milyar dolar dağıttı. Almanya 418 milyar dolar dağıttı. Erdoğan şahsım hükümeti ise 5 maskeyi bile bedava dağıtamadı. 40 yıl bu millete vergi ödeyen esnafa 40 gün bakamadı. Bir de üstüne millete IBAN numarası gönderip para istedi. Dertler derya olmuş, vatandaşlarımız da birer sandal, milletimiz dalgalarda devrilip batmamaya, ayakta kalmaya uğraşıp duruyor. Böyle bir ortamda ekonominin sorumlusu benim ben diyen Erdoğan, her sıkıntılı günde olduğu gibi yine sırra kadem basmış vaziyette. Ortalıkta yok. Ülke yangın yeriyken tatile gittiği söyleniyor. Hazine ve Maliye Bakanı da anlaşılan onunla beraber gitmiş. O da ortada yok. Herhalde o da izinde. Piyasalar alt üst olmuş. Millet ne yapacağını şaşırmış. Milletin karşısına çıkan tek bir yetkili yok. Konuşması gerekenler susuyor. Onun dışında ağzı olan herkes konuşuyor.
Sarayın kerameti kendinden menkul danışmanları yeniden zuhur ettiler. Ekran ekran geziyorlar. Milletimizin kafalarını her gün biraz daha karıştırıyorlar. Ülke böyle mi yönetilir? Dün salgında vaka sayısı ilk kez 40 bini aştı. Yeni vaka sayısında Avrupa ikinciliğine oturduk. Dünyada da dördüncüyüz. Salgında dünyanın yeni merkez üslerinden biri olduk. Bunun vebali salgını yönetemeyen, lebalep kongreler yapıp bir de millete hava atan Erdoğan şahsım hükümetinin boynundadır. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın boynundadır. Şimdi partisi salgına yakalanan üyelerine sansür uygulama kararı almış. Salgına yakalanan AK Partililer sosyal medyadan bunu duyurmayacaklarmış. Böyle bir talimat gitmiş. Ya Allah'ın bildiğini kuldan nasıl saklayacaksınız? Lebalep kongrelerin salgın ateşine benzin dökeceğini Mısır'daki Sağır Sultan bile duymuştu. Sansürle bunu saklayabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Erdoğan yıkılmadım ayaktayım diyebilmek için tüm partililerini ve milletimizi salgın ateşine atmıştır. Ama şunu bilelim. Tarih kararmış yüreklerin, iktidar hırsıyla, koltuk hırsıyla, kararmış yüreklerin hüsranlarıyla doludur. Milletimizin Erdoğan şahsım hükümetine artık güveni kalmamıştır. Ve güven ruh gibidir, terk ettiği bedene bir daha dönmez. Bunu devamlı söylüyoruz. Milletimiz herkesi yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla görüyor. Herkesin notunu da veriyor. Gezdiğimiz her derde yetti artık diye feryat ediyor. Sandığın bir an evvel önüne gelmesini istiyor. Sandık önüne geldiğinde de gereğini yapacak. Bu mızıkçı, çamura yatan kibirli kadroları evlerine gönderecek. Biz Cumhuriyet Halk Partisi kadroları bu ucube rejimin milletimizin elinden aldığı işini, aşını, tarlasını, dükkanını, umutlarını, gülüşünü geri vermeye, milletimizin yüzünü güldürmeye, bu ülkeyi çağdaş medeniyetlerin üzerine çıkarmaya kararlıyız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Varsa şimdi sorularınızı alabilirim.